Bugün beş Aralık iki bin yirmi, e, koronavirüs salgını dolayısıyla alınan tedbirler kapsamında e, yurdumuzda cumartesi, pazar tam gün olmak üzere sokağa çıkma yasağı var. Işıklar mevkindeyiz. Sokaklara baktığımız zaman vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasağına uyduğunu ve hiçbir e, vatandaşımızın sokaklarda görülmediği ve alışveriş merkezlerinin açık olduğunu görüyoruz. Vatandaşlarımız evlerine en yakın alışveriş merkezlerinden ihtiyaçlarını karşılamak için sokağa çıkabileceklerini bir kış mevsiminde olduğumuz bugünlerde güneşli bir hava var. Ee, bugün zannediyoruz ki yasaklar olmasaydı e, buralar dolu olacaktı. Ancak koronavirüs salgını dolayısıyla vatandaşlarımız bugün evlerinde. Şöyle bir bakalım.
Bir de köy pazarına bakalım. Köy pazarında da kimseler yok. Tezgahlar üstü örtülmüş vaziyette. Bugün biraz önce söylediğimiz gibi köy pazarındaki tezgahlar üstleri kapatılmış vaziyette. Sokağa çıkma yasağı dolayısıyla burada da kimsecikler yok. Burası da e, insan yoğunluğunun en çok olduğu işte Boyabat'ın dört yol mevkii. Yine burada da sokakların boş olduğunu görüyoruz.
Evet, burası da Tarihi Orta Çarşı'nın e, bir bölümü olan yine Tarihi Kasaplar Çarşısı'nda bu onarılmış, tadilatı yapılmış e, bir şekliyle Kasaplar Çarşısı'ndayız. Evet, bugün bazı iş yerleri de e, açık. E, şimdi arkadaşımızla görüşelim. E, evet, şöyle bakalım. Köfteci Faik diyoruz. Evet Faik Bey, e, bugün işleriniz nasıl? Sokağa çıkma yasağı var.
Hocam, eee, sokağa çıkma yasağından dolayı sadece paket servise devam ediyoruz. İşlerimiz iyi, paket servisimiz iyi çok şükür.
Peki diyelim ki sizden bir işte çorbadır, ızgaradır, e, telefonla arayıp e, nasıl ulaşabilir? Numaranız, telefon numarası ne?
Telefon numaramız sıfır beş kırk iki altı yüz sekiz doksan elli yedi. Bizi aramak isteyen herkes bu numaradan ulaşabilir ve istedikleri an, eee, paket servislerini biz ayaklarına getirebiliyoruz.
Hayırlı işler dileyelim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, burası da e, tarihi Orta Çarşımız. Şöyle bakalım. Daha çok gıda ile ilgili e, iş yerlerinin hep kapılarında e, paket servis yapılır şeklinde ibareler var. Yine Orta Çarşı'nda boş olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi tarihi Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Sizin de gördüğünüz gibi çadırlar çekilmiş, kapalı. Burası da yine tarihi Büyük Cami olarak bildiğimiz Beyazıt Camii. Evet, her e, görüntünün başında tarihi diyoruz. Evet, Boyabat gerçekten e, tarihi bir şehir. Hemen şöyle dönüyoruz. Bakınız, evleri tarihi, Türkiye'nin ilk dörde giren kalesi.
Tarihi. Evet, Büyük Cami önü e, böyle güneşli günlerde burası dolu olurdu. Bakıyoruz, sokağa çıkma yasağı dolayısıyla her taraf bomboş. Şu gördüğümüz yer daha önce Ziraat Bankası'ydı. Burayı belediye satın aldı ve karşılığında karşıki binayı vererek Ziraat Bankası karşıya taşındı. Ee, tam karşımızda da e, kent meydanı var. Burada inşa edilen e, hükümet dairelerinin ve belediyenin e, buraya taşınacağını söyleyebiliriz. Buradan da köprü başına doğru bakıyoruz. Yine araçlar falan e, trafik akışı var fakat e, tabii ki normal günlerdeki gibi değil, seyrek. Fakat insanların olmadığı, yine caddelerin de boş olduğu görüyoruz. Köprübaşı mevkindeyiz şu an. Şöyle çevremize bir bakalım. Yine sokakların boş olduğunu görüyoruz. Evet, vatandaşlarımız en yakın ekmek satış noktalarına gelerek böyle ekmeklerini alabiliyorlar. Ekmek satış noktaları açık. Evet, Boyabat halleri de açık. Ancak esnaflar müşterisiz bekliyor.
Evet, şimdi de e, Kolas Çayı'nın görüntüsündeyiz. Son on yılın en kurak yıllarını yaşadığı ülkemizde Boyabat bu kuraklıktan daha çok nasibini aldı. E, normalde Eylül aylarında çeltiklerin suyu kesildiği zaman Kuça'ya su gelirdi. Tarihinde ilk defa Aralık, beş Aralık günündeyiz. E, bir damla su yok. E, biraz önce Boyabat Belediyesi su tasarrufuyla ilgili vatandaşlarımızı uyardı. E, yani suları tasarruflu kullanmaları gerektiğini e, haklı olarak ilan etti. Peki Kolas Çayı böyle giderse yaz ilkbahara doğru çeltikler ekilecek. E, yani çeltik ekmeye su bulunamayacak. Peki bunun çözümü neydi diye soracak olursak, evet, bu Kolas Çayı'nın şu anda burada su yok ama en yukarılarında iki değirmen çalıştıracak kadar su var. Ee, burası e, bu Kolas Çayı'nın en uygun yerine baraj yapılmış olsaydı böyle kurak, evet, böyle kurak mevsimlerde de barajdan gelen sularla Boyabat'ın, hatta Durağan'ın köyleri de e, rahatlıkla çeltiklerini ekebilecekler. Susuz kalmayacaktır. E, durum böyle.